İsterseniz şurada isteyeyim hemen.
İsteriz başkanım. <laughs> İsteriz yani.
Başkanım, meclis huzurunda evlenme de teklif edebilirim arzu edersen. Evet sevgili başkanım, izninizle meclisimizle paylaşalım. Zaten biliyorlar. Evet kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlar, biliyorsunuz biz Menteşe Belediye Başkanımız Sayın Köksal'la bir evlilik kararı aldık. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın, sağ olun. Evet, nikahımızı 5 Nisan günü burada gerçekleştireceğiz. Ama açık havada olacak. Buranın terası var biliyorsunuz. Açık havada herhangi bir davetiye kimseye göndermeyeceğiz. Açık bir davet ettik. Bütün vatandaşlarımızla beraber bizim yerli örf adetlerimizi de göz önüne alarak bir yemek vereceğiz gün boyu. Gün boyu yemek yenecek. İşte gene bizim örf adetlerimiz, davullar, zurnalar çalsın, bir eğlence olsun istedik. Sonra da saat 6 gibi akşamüstü o yemeğin hemen akabinde aynı yerde de bir nikah töreni icra edeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Eğer bir mani kederiniz olmazsa inşallah, Allah'tan olmasın zaten. Ama birlikte olmak isteriz. Bize eşlik etmenizi, bizim bu özel günümüzü paylaşmanızı isteriz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Buyurun başkanım. Meclisten mi isteyeyim?
Biz kız tarafı olarak bekliyoruz hala bir isteme töreni gerçekleşme.
<laughs> Önerge mi getirseydim başkanım?
Evet yani bir
<laughs> Allah'ın emri peygamberin kavliyle önerge. <laughs> Yani isterseniz şurada isteyeyim hemen.
İsteriz başkanım. <laughs> İsteriz yani.
Başkanım, meclis huzurunda evlenme de teklif edebilirim arzu edersen. <laughs>
Allah mesut etsin, ne diyelim.
Estağfurullah, sağ olun. Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi hepinizi bekleriz. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın.